Ben sesim uymuyor. Benim ekmeğim tuzsuzdur. Tekme atma ye kardeş. Sesim uymuyor müziğe. Uymadığı için de e, ayak verin. Besteciler beste yapsın, ses sanatçılar da okusun müzik olarak. Hayat sorumluluktur derim, bilinçli davranılır. Hesap mahşerde verilir, bil hakkı hak anılır, bil hakkı hak anılır. Yaratan seni görüyor, davranan hesaplı bilinir. Davranan, he, yaratan seni görüyor, davranan hesaplı bilinir. Benim ekmeğim tuzsuzdur, tekme atma ye kardeş. Benim ekmeğim tuzsuzdur, tekme atma ye kardeş. Yaratanım serimdesin, hidayet senden bildim. Aşkına kalbim hep çarpar, veren sensin bilirim. İsmine ağlar gözlerim, ruhumla his ederim, ruhumla his ederim. Benim ekmeğim tuzsuzdur, tekme atma ye kardeş. Benim ekmeğim tuzsuzdur, tekme atma ye kardeş. Gökçeoğlu merhameti dilersin yaratandan. Gökçeoğlu merhameti dilersin yaratandan. Uğrunda can verirsin, uygulanırsın yolunda. Uğrunda can verirsin, uygularsın yolunda. Uğrunda can verirsin, uygularsın yolundan. Bilemezsin, bilmesen bile balıktan, bilmese bile balıktan, bilen gören halıktan, bilen gören halıkta. Bilmese bile balıkta, bilmese bile balıkta, bilen gören halıkta, gö- bilen gören halıkta. Benim ekmeğim tuzsuzdur, tekme atma ye kardeşi. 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 Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sizlere geliyor.